Bunlar Bursa'nın en güzel soğanlarıdır. Madem intihal meşruydu, o vakit övgüyü de yüzüğü de biz alaydık. Hele şunun kibrine bakın.
Hayırdır ağalar? Ne bakarsınız öyle ayıbımızı görmüş gibi? Deyin de biz de bilelim. Hah şöyle. Bundan gayrı yüzüme diyemediklerinizi ardımdan konuşmayın. Hat bilin.
Keşke siz de at bileydiniz de intihal etmeden münazara edeydiniz.
Ne dedin sen? Yüzüme de söyle.
Lafı yüzaf ederim Naip Hazretleri. Sordunuz, söyledim.
Kim attı bu iftirayı? Diyesiz. Kim çıkardı bu fitneyi? Hem siz ne deyi bu fitneye, bu iftiraya itimat edersiniz? Şeyh imiş, alim imiş ne fark eder? İlim kimesneye vahyedilmemiştir. İlmin sahibi Yüce Allah'tır. Şeyh değil.
Haklıdır diye ağalar.